Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Piyasa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Bitcoin dolar paritesini inceleyeceğiz. Şu an e, gece itibariyle, gece üç itibariyle günlük kapanışımızı yaptık arkadaşlar. Günlük kapanışımızı on bir Şubat itibariyle on iki Şubat'a girdik. Günlük kapanışımız tam olarak kırk yedi bin dokuz yüz altmış dokuz seviyesinden yaptık ve açılır açılmaz yüzde bir buçuk bir artış sağladı yine Bitcoin arkadaşlar. En sonki videomdan sonra alçalan üçgenden sonra kırdığını söyledik. Kırdıktan sonra da bu boy kadar gidebileceğini söyledik ve şu an hedefimize ulaştık arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak yüzde otuzluk bir hedefimiz vardı, yüzde kırklık. Bu hedefimize de ulaştık. Şimdi sırada bizi ne bekliyor? Bu hedeften sonra burada bir formasyon oluşturur mu yoksa yine devam eder mi arkadaşlar? Buna bakalım. Bunun için e, günlükten ilk önce R S I'ye bakmak istiyorum arkadaşlar. Orada farklı şeyler gördüm. Burada R S I'miz arkadaşlar kırk bir bin seviyesinden sonra daha yukarıda olmasına göre fiyatımız, R S I'miz daha aşağıda kalıyor arkadaşlar. Bu da göreceli güç göstergesine göre bir uyumsuzluk olabilir arkadaşlar. Ee, daha önce de gördüğümüz gibi bu uyumsuzluklarda bazen, e, kripto paralar tam ters bir şekilde hareket edebiliyor. Yani bu uyumsuzluğu kırıp, e, yönünü yine yukarı doğru çevirebilir. O yüzden bu da bir köşede dursun arkadaşlar. Ama eğer şu seviyeyi, yani trend çizgimizi geçmezse, yine aşağı yönlü bir hareket yaparsa yarın ve ondan sonraki gün aşağı yönlü bir, e, formasyon oluşturacağını düşünüyorum. Şimdi saatlik grafiğe bakmak istiyorum arkadaşlar, daha kısa vadede. Saatlik grafikte şu an en son çıkıştan sonra şurada bir seviyemiz vardı arkadaşlar. Bu seviyemiz şuradan geliyor. dokuz Şubat'tan ve bugün kırmayı denedi, kıramadı. Ama bugün kırdı arkadaşlar bu kırk sekiz bin yüz seviyesini. Eğer saatlik kapanışlarda yukarıda, e, durursa bu kapanışımız bu boy kadar yine gidebileceğini düşünüyorum. Bu boyda yaklaşık olarak şöyle şu kadarcık bir çıkış sağlanmış.
Yani yaklaşık ilk hedefimiz bu boy kadar olur. Yani elli üç bin seviyesini beklerim. İkinci hedefim de bu boy kadar olur arkadaşlar. Şöyle Fibonacci'mizi çektiğimiz zaman daha net de görebiliriz. Buranın kırılmasıyla, evet, benim de dediğim gibi ilk hedefimiz elli bin altı yüz elli altı, ikinci hedefimiz elli bir bin dokuz yüz seviyeleri. Daha yüksek olarak da tabii ki, e, biraz gitmesi zor bir ihtimal ama uzun vadeli, yani orta vadeli olarak haftalık olarak elli sekiz bin seviyelerini bekleyebiliriz arkadaşlar. Şu an saatlik grafikte her şey yolunda gözüküyor. Yani yukarı yönlü bir kırılım yaşanmış. R S I'mizde evet, yani burada üçlü tepe yaptıktan sonra bir düşüş yaşanmıştı. Bu düşüşten sonra yeniden yukarıya bir çizgi. Şu an ara, yani grafiğimiz daha yukarıda olmasına rağmen R S I'miz aşağıda. Ee, bir düşüş gelebilir arkadaşlar. Yine paralel kenarın içine alt tabanına doğru, yani kırk dört bin seviyelerine doğru bir düşüş gelebilmesi muhtemel arkadaşlar. Bu da, e, saatlik kapanışlarımızın eğer, e, kırk sekiz bin beş yüz dolar seviyenin üstlerinde kapanışlar yaparsa yine R S I'miz yukarı yönlü bir hareket sağlayacaktır. Bugün, e, sürpriz olarak başka bir altcoin'den bahsetmek istiyorum. Uzun zamandır takip ettiğim E O S arkadaşlar. E O S'ta, e, uzun vadeli olarak bir analizim var. Uzun vadeli analizimde, e, bütün altcoin'lerin artmasından sonra, yani şu Mart'taki düşüşten sonra bütün altcoin'ler zirve yaparken E O S her zaman bir durgunluk içerisindeydi arkadaşlar. Bu da, e, diğer coin'lerin zirve yapmasıyla bunun da hareketlenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani insanların bunun yatırım yapabileceğini. Buna da şuradan gelen ilk olarak direnç olarak çalışan ve ayrı aynı ardından üç kere daha direnç yapmış ve dördüncüsünde de direnç yapmasına rağmen kırmış arkadaşlar. Burada, e, kırmasıyla, yani güçlü bir direncin kırılmasıyla, dört kere test edilmiş bir direncin kırılmasıyla güçlü destek bölgesine dönüştü. Dünkü kapanışıyla beraber Kaldıralım. Kapanışla beraber burada bir desteğini aldı ve yeniden yukarı yönlü bir hareket başladı. Bugün yüzde onluk bir yükseliş sağladı. Ee, kapanışta da şu an eksi sıfır nokta altmış sekizlik bir düşüşte arkadaşlar. Bunda hedeflerim ilk olarak E O S'ta şu an R S I'miz de gerçekten yüksek seviyelerde yükseleceğini gösteriyor. İlk hedefimiz orta vadeli olarak şu boy kadar arkadaşlar gidebileceğini düşünüyorum. Bu da yaklaşık olarak beş elli bir seviyelerine geliyor. Giriş olarak evet burada desteğimizi aldı. Giriş pozisyonu olarak yukarı yönlü yüzde otuz sekizlik bir artış bekliyorum ilk olarak. Ama, e, daha yüksek seviyeleri de bekliyorum. Yani yüzde yüzlük, yüzde iki yüzlük. Evet, burada bir direncimiz var. Güçlü bir direncimiz. Mart'taki, e, Şubat'taki zirvenin beş elli altı seviyenin direnci. Ama şöyle grafiğe uzun vadeli baktığımız zaman şu an diplerde olan bir coin. Ee, ve piyasaya on beşlerden girmiş arkadaşlar. Bu on beşlerden girdikten sonra şöyle bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendinde evet Şubat'ta burayı kırdı. Herkes de tabii ki o zamanlar coinlerin çıkacağını düşünüyordu. Ama korona ile beraber yeniden trendin içine girmişti. Şu anda da burada, e, zikzaklar yaptı diğer coinler zirveler yaparken. Ama bunun da, e, zamanının geldiğini düşünüyorum. Öz-, özellikle üç seksen dört, dört seviyelerini kırdıktan sonra ve kap-, günlük kapanışlarını yukarıda yaptıktan sonra yukarı yönlü bir hareketin devamı geleceğini düşünüyorum. Aynı buradaki hareketler gibi arkadaşlar. Yine burada da kırdıktan sonra test edip yeniden yukarı yönlü sekiz kırk sekiz seviyelerine gelmiş. Bu da sürpriz bir coin olarak değerlendirebilir biz arkadaşlar. İlk olarak beş elli sekiz, e, en yüksek hedefimiz olarak da sekiz altmış sekiz, daha uzun vadeli hedef olarak da tabii ki diğer coinler gibi ucu bucağı belli olmayan bir artış bekliyorum. Bunda da Fibonacci'mizi çektiğimiz zaman birinci hedefimize geldi, ikinci hedefimize geliyor arkadaşlar. üçe geliyor ve benim hedeflerime doğru yaklaşıyor.
Benim hedefim biraz üstünde Fibonacci seviyesi. O da beş seksen üç. Benim direncim beş elli ikiden geldiği için ben beş elli ikiye doğru çektim. Yoksa, e, beş seksen yediye kadar geleceğini düşünüyorum ilk etapta. Burada da destek alıp yukarı yönlü bir hareket olacağını düşünüyorum. E O S, e, sürpriz bir coin. Diğerleri, e, çok çok yüksekteyken şu an bu alt seviyelerde seyrediyor. Takipte kalalım arkadaşlar E O S'u, bakalım neler olacak. E, Bitcoin'de son olarak ne dedik? E, kırk sekiz bin beş yüz yetmiş seviyeleri. Buralardan tepkiler gelebilir. R S I'miz şu an düşüşte. E, biraz şişme var arkadaşlar. Burada ka-, kar düzeltmeleri gelebilir. E O S'ta da şu an her şey tabii ki iyi gidiyor. E, tepki olarak bir tepki yok. R S I'miz yüz güzel gözüküyor. on beş dakikalık olarak baktığımızda da zaten bir trende oturmuş durumda arkadaşlar E O S. Böyle bir trendimiz var arkadaşlar. Güzel bir şekilde çalışıyor. Deyip deyip yukarılara doğru gidiyor arkadaşlar. Burada da bir formasyon oluşturuyor şu an büyük ihtimal. Ee, üçgen formasyonu gibi, simetrik üçgen formasyonu gibi veya yükselen üçgen formasyonu gibi. Burası kırdıktan sonra yine aynı bu yükseliş kadar yukarıya yönlü bir hareket olacağını düşünüyorum. Ee, bu videom bu kadardı. Herkese iyi geceler.